İran'ın New York'u vurabilecek silahı olası bir İsrail-İran çatışmasında Tahran'ın elindeki en büyük kozun bin dört yüz kilometre menzile sahip hipersonik Fettah füzeleri olduğu düşünülse de aslında New York'u dahi vuracak başka bir kozu Amerikan yönetimini düşündürüyor. İran'ı kışkırtarak bir şekilde savaşa dahil olmaya davet edecek hamlelere şu ana kadar Tahran yönetiminin kayıtsız kaldığına ve savaşın çok daha geniş bir coğrafyaya yayılmasını istemediğine dair bir izlenim edindik. Doğrusu, İran'ın İsrail'le savaşa girmesi sonucunu doğuracak bir gelişmeyi birçok kişi gibi ben de beklemiyorum, şu aşamada. Ancak Gazze'yi Filistinlilerden temizleme mücadelesine yoğunlaşmış İsrail'in belirli bir aşamada Lübnan topraklarına da girerek Lübnan Hizbullah'ı ile çatışması ihtimal dışı olmadığı gibi Amerikan donanmasının da örgütü hedef alan saldırılarda bulunması olasılık dahilinde. Hasan Nasrallah'ın son açıklamalarındaki satır aralarından Hizbullah'ın da İsrail'e yönelik roket, füze saldırılarını düşük profilli bir boyutta tutacağını ve Tahran'ın resmi söylemi ile de paralel bir şekilde savaşın yaygınlaşmasından yana olmadığı anlaşılıyor. Hizbullah liderinin Tel Aviv'e yönelik bir kırmızı çizgi ilan etmemesi de aynı doğrultuda bir sinyal olarak görülebilir. Tabii İran'ın doğrudan çatışmaya dahil olmaktan imtina etme gayretinin ardında kendisini İsrail karşısında güçsüz görmesi yatmıyor. Meseleye sadece askeri açıdan bakacak olsak bile, Tahran yönetiminin elinde İsrail'in iki bin altı yılı Lübnan işgali sırasında olmayan ya da etkin kullanım şansı bulunmayan gelişkin silahları var. iki bin altıda Hizbullah İsrail topraklarını İran yapımı otuz kilometre menzilli F E C R üç ve Raat bir gibi füzelerle vuruyordu. Bugün İran yönetimi Rusların Kinzhal ve R F yirmi yedi füzelerinin benzeri olan ve her türlü düşman hava savunma kalkanlarına sızma imkanına sahip, bin dört yüz kilometre menzilli, dolayısıyla İsrail'deki hedefleri birkaç dakika içinde vurabilecek, hipersonik üç ila on beş Mach, orta menzilli Fettah füzelerine ve son derece gelişkin elektronik haberleşme sistemlerine sahip. Her geçen gün, İsrail cinayetleri yeni bir boyut kazanıyor. Kısacası İsrail, katliamda sınır tanımıyor. Çünkü cinayetler öyle bir noktaya taşındı ki, bu cinayetleri işleyenler ve emrini verenler insanlığın neresindeler, diye sormak gerekiyor. Özetle diyebiliriz ki, İsrail'in Filistin'de işlediği cinayetlere hiçbir sınır ve kural tanımadan devam etmesi, söz konusu devletin tek amacının soykırım olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Özellikle de dünya üzerinde hemen her ülkede İsrail'e karşı tepkilerin artarak devam ediyor olması da İsrail tarafından atılan bombalar ve her katledilen insanlara bakıldığında dünya üzerinde protestoların giderek artmasının da İsrail üzerinde hiçbir etki yapmadığını gösteriyor. Bunun için, yaptırımsız tepki, soykırımı önlemiyor, diyorum. Aslında İsrail'in laftan anlamayacağı, anlayacağı tek dilin güç olduğunu, olayların başladığı günlerde dile getirmiştik. Ne var ki, başlangıçta dünya üzerinde halkların gösterdiği tepki ve protestoların hangi boyuta ulaştığının İsrail açısından bir önemi olmadığı, eğer İsrail hizaya getirilmek isteniyorsa, protestolarla beraber bir takım yaptırımların da uygulamaya konulması gerekiyor.
Ne var ki bırakın bir takım protestoların yetmemesini, Filistin'e karşı tam bir Haçlı Siyonist ittifakının hayata geçtiği, Haçlılar İsrail'den ateşi kesmesini bile isteyemiyorlar. Böyle bir ortamda tek amacı soykırım olan bir devletten ateşi kesmesini istemenin sonuç vermesini, ciddi bir ders verilmediği sürece bırakın ateş kesmeyi Filistin Gazze'de akan kanın durması o topraklarda canlı Müslüman kaldığı sürece çatışmaların bitmesini beklemek gerçekçi bir yaklaşım olmayacaktır. Çünkü İsrailli yöneticiler, bırakın ateş kesmeyi, İsrailli askerlere, Gazze'yi Filistinlilerden temizlediklerinde o toprakları askere vereceklerini ilan ediyorlar. Kimin toprağını kime veriyorsunuz, diye sormanın da İsraillilerin düşünmesine yetmeyeceği ortada. Özellikle de A B D gibi bir devletin İsrail'in soykırımına verdiği desteği sınırsız bir şekilde sürdürmesi, verdiği desteği de, ateşkese hayır, katliama evet, yaklaşımı içinde sürdüren dünya jandarmalığına soyunmuş görüntüsü veren A B D gibi bir ülke söz konusu ve dünya üzerinde gelişmelerin seyrini sadece kendi çıkarları doğrultusunda oluşturan A B D'nin gücü kırılmadığı sürece sanıyorum yeryüzünde zalimlerin sözü geçmeye devam edecek. Böyle olunca da yeryüzünde adaletin hakim olmasını beklemenin hayalden öte gitmeyeceğini söylemek yanlış olmayacaktır. Böyle bir dünyada uluslararası hukuktan söz etmenin de bir manası kalmıyor. Çünkü İsrail'de öyle bir anlayış hakim ki, Filistin'de özellikle de Gazze'de bir tek Müslüman Filistinli bırakmamakta kararlı, bu tavırla da okul, hastane, ibadethane ayrımı yapmadan bombalayan, bununla da yetinmeyerek Gazze'nin dünya ile irtibatını keserek, iki milyonu aşkın insanı açlığa, kısacası her konuda yokluğa mahkum ederek ya teslim olmaya ya da ölmeye mahkum edenlerden yaptırımsız tepkilerle bir sonuç alınamayacağını, kısacası Gazze'deki soykırımı önlemenin mümkün olamayacağını sanıyorum söylemeye bile gerek yok. Terörist seri katil ve soykırımcı Benjamin Netanyahu'nun bileti Biden ve yardımcıları tarafından aylar önce kesilmiş. Başkan Recep Tayyip Erdoğan İsrail Başbakanı Netanyahu'yu hedef aldığı konuşmasında bu konuyu da gündemine alarak ciddi bir öngörüde bulunmuştu. Gazze'deki katliamın da soykırımın da en büyük sorumlusu işte bu Batı'dır. Varlıklarına kendi evlerinde bile tahammül edilemeyen kimi vicdanlı sesleri bir kenarda tutacak olursak Gazze'de yaşanan katliam topyekün Batı'nın eseridir. O yavrunun annesinin saçlarına sarılıp annemi ben saçlarından tanırım deyişini bir kenara koyabilir miyiz? Çocuk katillerine verdikleri tam desteği demokrasi, insan hakları, adalet gibi kavramlarla gizlemeye çalışmaları da ayrı bir komedidir. Herkes biliyor ki İsrail bölgede sadece günü geldiğinde feda edilecek bir piyondur. Daha düne kadar uğradıkları mezalim üzerinden dünyayı ayağa kaldıranların bugün sergiledikleri sınırsız zalimliği başka türlü izah etmek mümkün değildir. Bölgede oynanan oyunun asıl sahipleri İsrail yönetiminin şımarıklıklarına kol kanat gerenlerdir. Çünkü İsrail onlara rağmen adım atamaz. Atmaya kalksa bile üç gün dayanamaz çöker. Batı kendi elini kirletmeden kimi zaman parayla satın alarak, kimi zaman fitne ile birbirine düşürerek, kimi zaman İsrail örneğinde olduğu gibi suçlarının üstlerini örterek araç kullanmayı, alet kullanmayı sever. Benjamin Netanyahu'nun günleri sayılı. A B D-İsrail arasında neler oluyor?
İsrail'in acımasızca sivilleri katletmesine, bebekleri öldürmesine destek veren ve zaman zaman bunu dini gerekçelere dayandıran A B D'de kriz yaşanıyor. İsrail'in katliamları devam ederken Tel Aviv'e gidip İsrail Başbakanı Netanyahu ile sarılarak poz veren A B D Başkanı Joe Biden ve yardımcılarının Netanyahu ile yolları ayırmayı planladıkları yazıldı. A B D basınında yer alan haberlerde, Netanyahu'nun siyasi ölüm ilanının daha önce yazıldığı belirtildi. Politico'da yer alan haberde, Biden ve üst düzey yardımcılarının Netanyahu'nun siyasi günlerinin sayılı olduğunu belirttiği yazıldı. Netanyahu'nun siyasi raf ömrünün Beyaz Saray toplantılarında dile getirildiğini yazan gazete, Biden'ın nihai kararını Netanyahu ile paylaşacağını belirtti. Netanyahu'nun birkaç ay daha ya da İsrail'in Gazze şeridine kara harekatının ilk aşamasında görevde kalacağının beklenildiği ancak yine de durumun öngörülemez olduğu ifade edildi. The Hill'de yer alan haberde ise, Netanyahu başarısız oldu, istifa etmeli, denildi. A B D Başkanı Biden, Netanyahu'nun özellikle çocuk ve kadınların acımasızca katledilmesi ile dünyada oluşan tepkilerin A B D'ye veya kendisine S I Ç R A M A S I N D A N endişe ediyor. The Hill'de yer alan haberde ise, Netanyahu başarısız oldu, istifa etmeli, denildi. İsrail'in Gazze'de sivil katletmesini gündemine taşımayan ancak utanmadan Hamas'ın yedi Ekim'deki Aksa Tufanı operasyonuna vahşi yakıştırması yapan gazete, İsrail istihbaratının feci bir şekilde başarısızlığa uğradığını belirtti. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin de başarısız olduğunu dile getiren gazete, bu başarısızlığı Netanyahu'ya yükledi. Haaretz'in "İstifa edin" başlıklı yazısına atıfta bulunarak, Netanyahu'nun evrensel bir küçümseme ile karşı karşıya kaldığı belirtildi. The Economist'te yer alan haberde ise, Netanyahu yanlış yerdeki yanlış adam, başlığı kullanıldı. Netanyahu'nun savaş ve barış için yeterli donanıma sahip olmadığını belirten gazete, Gazze'de sivil ölümlerinin korkunç boyutlara ulaştığını yazdı. İsrail'de savaşın gidişatı ve sonrasında kararları kimin vereceği konusunda siyasi bir çatışma sürdüğü görülüyor. A B D Başkanı Biden adeta İsrail'e katliam yapması için açık çek vermişti. Yaklaşık otuz güne yaklaşan katliam ve soykırımlar destekleyen iki uçak gemisi ile özel kuvvetler Delta birimlerini ve üst düzey askeri yetkilileri Gazze'ye yapılacak kara harekatlarında görevlendiren Biden Amerika'sı neredeyse Filistin-İsrail savaşına bırakın müdahil olmayı İsrail'i bu savaşta ve katliamlarda yöneten ülke olmuştu. Fosfor bombaları ve kimyasal silahları devamlı olarak İsrail'e lojistik destek sağlayan Biden'i A B D derin devleti bu konularda uyarması üzerine A B D ile İsrail arasında ilişkilerde derin çatlaklar oluşmuş görünüyor.